Şimdi yayına girmeden önce e, bir son dakika haberi olarak e, Medya Radar'da gördüm. E, bana ilginç geldi. E, yani eminim size de ilginç gelecektir. E, günümüzde bazı şeylerin e, nasıl yürüdüğüne dair çok ilginç bir detay. E, biz bu İbrahim Tatlıses'in show programına e, Didem katılıp Oriental Show yaptıktan sonra e, buna Bülent e, Serttaş'tı yanılmıyorsam, e, ona bakmadan e, görüntülendi. Buna tepkiler vardı. E, bunu ele alırken e, ona nazire yaparcasına e, Habertürk'te spor spikerliği yapan e, Hande Sarıoğlu'nun bir videosunu e, paylaşmıştım. Demiştim ki e, Hande Sarıoğlu da bir mezdeke e, grubu gibi dans etti, paylaştı. E, yani sanıyorum o videoyu da ekrana getirebileceğiz. E, yani Hande Sarıoğlu evinde ondan daha, evet izleyelim. Sesini de alalım. Sesi teliflik bir ses midir? Neyse böyle. Ee, evde böyle video çekip e, paylaşmış. E, günün sonunda ne oldu? E, maalesef Hande Sarıoğlu'nun e, iş akdini feshetti Habertürk. E, bugün Medya Radar'da öyle bir haber var. E, ben o videoya bakmak için e, geriye döndüm. Sayfasına baktım. Diyor ki o videoya ulaşılamıyor. Yani e, işte görüyorsunuz. Az önce baktım ben. Yani bu evinde bir e, video yayınlıyor. Oryantal bir şov yapıyor. E, haber spikeri böyle bir görüntü verince habere helal mi geliyor? E, bu bir tartışma konusudur. E, tartışılabilir ama bu yüzden bir insanın iş akdini feshedilmesi yirmi birinci yüzyılda e, doğru bir şey midir? Yani bu tıpkı e, o gün İbo Show'a Didem katıldığında e, Oryantal Didem nasıl kapalı giydiği bir kıyafet e, oryantallikle örtüşmüyorsa beş altı yıl önce yine aynı kanalda e, oryantal şov yaparken bildiğin dansöz kıyafeti var üzerinde. E, beş altı yıldan varsayalım on yılda ileri gideceğimize biraz geri gittik gibi duruyor. Enteresan. Evet, tekrar e, Didem Ceran hazır. E, sanıyorum sorun giderildi. Ama Sesim gitmiyor ki bakmıyor.
Bakmıyorum çünkü sorunu çözmem gerekiyor. Şimdi siz zaten magazin noterisiniz. Ben burada sorun çözücü olmak zorundayım. Ee, belki e, ileride telefondan, telefon, evin internetinden bağlanmayacağım.
Şimdi mecra mı değiştiriyorsun?
E çünkü kesilmiyor mu?
Kesiliyor.
Kesilmiyorsa devam edeyim.
Şu anda birkaç cümle kurarsan kesilip kesilmediğini <laughs> anlarım.
Ha, tamam, konuşuyorum o zaman. E, bu Hande Sarıoğlu'yla ilgili fikrimi söylemek istiyorum. Kesinlikle dans edebilir. Kesinlikle bunda bir sakınca yok ama markalaşma e, bazında, yani benim yıllardır öğrendiğim şey, e, çünkü markayı temsil ediyor orada. Yani mesela ben şimdi sizinle dikkatli olurum birçok şeyde. Şimdi orada tek başına değil ki, Habertürk'ü hangi kanaldaydı bilmiyorum, orayı atladım. E, bence kesinlikle paylaş, payla, dans edebilir ama onu da bir sunuş şekli olmalı.
Haber.
Biraz önce videoyu gördüğüm için tabii ki sizden özür diliyorum. E, siz magazin noterisiniz. Tabii ki benim, bu benim nacizane fikrim. E, ama iş fesi, e, e, işinden ayrılması tabii ki hoş olmadı.
Ya şimdi e, Hande Sarıoğlu'nun e, sosyal medya paylaşımlarına baktığınız zaman e, yani o e, vücudunun e, seksapelitesini ortaya çıkaran o kadar çok paylaşımı var ki.
Olmadı.
Yani şimdi o e, kimliği markamızda örtüşmüyor dersen o oryantal şova gelene kadar birçok şeyi bulursun, dersin ki biz prensip olarak ekran yüzlerimizin özel hayatlarındaki yaptıkları paylaşımlar bizi bağlar. Buna rağmen yaparsa iş akdini feshedersin. Şimdi e, ben de Ali Eyüboğlu olarak Milliyet yazarıyım. E, gerek burada söylediklerim, gerek sosyal medyada paylaştıklarım Milliyet yazarı Ali Eyüboğlu kimliğimle de e, örtüşmesi gerekir. Bunun bilincinde hareket ederim ben. Ama e, bir kadın oryantal şov yaptı diye üstelik e, çok da e, altta e, tight mı pantolonun üstte başka bir kıyafet var. E, açık bir kıyafet de değil. Eğer siz onun iş akdini feshederseniz e, bu e, Türkiye'de kadın haklarından bahsedemez.
Yok, doğru söylüyorsunuz. Şimdi ben sayfasına baktım.
Ondan sonra e, yılda üç yüz dört yüz kadının öldürülmesini e, kadın cinayetlerine hayır, kadın e, cinayetlerine son diyerek e, kurtulamayız. Bakışımızı, vizyonumuzu, anlayışımızı değiştirmemiz lazım. Yani ben e, Hande Sarıoğlu'nu sokakta görsem tanımam. Hiçbir muhabbetim, hukukum yok.
Ama e, bir kadının e, çalıştığı iş yeri, yaptığı paylaşım, çalıştığı iş yerinin kurallarına aykırı, etik değil diye e, iş akdi feshediliyorsa Habertürk'te kimse kalmaz o zaman.
Çok haklısınız Ali Bey.
Yani bak, baktığın zaman e, bu e, tamamen e, yani ben ilkelere inanıyorum. New York Times, Washington Post gibi dünyanın en büyük e, medya kuruluşları e, yazarlarına ve çalışanlarına diyor bir sözleşme imzalatıyor. Bizim bir elemanımızsınız, bizim de çalıştığınız sürece e, bizim marka kimliğimizi helal getirecek hiçbir paylaşım ve görüş paylaşamazsınız. Yani bu e, uyarırsın, dersin ki bak Hande bundan sonra böyle bir paylaşım yapma. O da zaten kaldırmış. E, kaldırmış ama kurtaramamış. Ben olsam inadına yayınlarım onu.
Yok, şimdi ben e, tabii ki siz de öyle söyleyince hemen hızlıca sosyal medyasına baktığımda kesinlikle işten çıkarma için bir bahane olmuş bence.
Evet, yani baktığın zaman sosyal medyasına e, şey zaten Hande Sarıoğlu zaten öyle bir kimlik. Yani biraz e, fiziksel özelliklerine güvenen, bunu ön plana çıkaran, seksapelitesini e, vitrine çıkaran bir isim. Anlatabildim mi? Yani burada e, bizim durmamız gereken şey ilkedir. Bu ilke nedir? E, ekranda kahverengi kıyafette çıkmak yasak deniyorsa bu herkesi bağlayacak. Herkesi bağlayıp Fatih Altaylı'yı bağlamıyorsa o zaman sizin ilkeniz yok. Herkesi bağlayıp Hülya Hökenek'i bağlamıyorsa o zaman sizin ilkeniz yok demektir. Adamına göre yasa, gözünü sevdiğim anayasa. Yani ilke bağlayacaksa e, sosyal medyada e, takipçilerine küfredenler var o kurumda.
Sizin tavırlarınızı.
Yani onlara kimse demiyor bir dakika ya. Siz nasıl küfür edersiniz? Sen benim yazarımsın, ekran yüzümsün. Yani buldular Hande Sarıoğlu'nun herhalde arkası sağlam değil. Arkası sağlam olsa bak bakalım atabiliyorlar. Neyse bana ne ya. Geçmiş olsun.
Tam magazin noterine yakışır yorumlar.
Geçmiş olsun diliyorum.
Tam.
Eyvallah, sağ ol. Şimdi saat on iki otuz bir oldu.
Gerçekten.
Ee, Songül Karlı hazır mı?
Sevgili yönetmenimiz Songül Karlı hazır mı? Bağlanacak. Bağlandı yollarım, kaldım çaresiz. Evet, şimdi Songül Karlı e, yayındayken e, kalmak ister misin?
Tabii ki ben kalmak isterim. Benim için bir okul şu an.
İyi, tamam. Songül Karlı, Songül Karlı bağladıkları zaman e, şunu unutma, sen de misafirimsin, o da misafirim.
Siz de benden mutluysanız.
E, misafir misafiri sevmez, ev sahibi hiçbirini. Ona göre hareket.
Ben hepinizi seviyorum.
<laughs> Ona göre yani e, Songül Karlı'yı sıkıştırmak için değil, eğlenmek için buradayız.
Yani eleştirim de olsa.
Tabii bu arada da e, çaktırmadan soracağız.
Tabii ki.
Ne oldu sana? Niye böyle e, bu yaştan sonra düz duvara tırmanmaya başladın diye. Bu enerjiyi nereden buluyor diye.